Dün hiçbir şey yapmak istemiyordum. Ne namaz kılabildim, ne motoru sürebildim. Sanki içimde bir ağırlık vardı. Kolumu bile kaldıramıyordum. Oturup kaldım. Sandım ki yorgunum. Ama sonra anladım ki bu bir ağırlıktı. Sanki içimde birikmiş bir yük, bir enerji kirlenmesi vardı. Sonra dedim ki, belki de sadece gusül almam gerekiyordur. Belki bu ruh hali sadece bedensel değil, manevi bir ağırlıktır. Gusül aldım ama niyet ederek, Allah'ım sadece bedenimi değil, ruhumu da yıka dedim. Ardından tövbe ettim. Kısa, sade, içten birkaç cümle. Bu karanlıktan çıkmak istiyorum Allah'ım, yardım et. Sonra ne oldu biliyor musun? Harekete geçtim. Motoru çalıştırdım. Çünkü artık sadece temiz değildim. Yenilenmiştim adeta. Bazen sadece motivasyon eksik değildir. Bazen sadece gusül alman ve tövbe etmen gerekir. Ruhun da yıkanmak ister.